Dünyada yolcusun ey yolcu, azık torbanı doldurdun mu? Rabbini tevhid edip ona kul oldun mu? Dünyada yolcu, ey yolcu, ey yolcu, yolcu, ahiret yolcusu, unutma gelecek kabir ahiret sorgusu. Dünyada yolcusun, sakın unutma. Bir olan Allah'a sakın şirk koşma. Şirk küfürden beri oldun mu? Bir olan Rabbine kul oldun mu? Rabbini andın mı? Ona kul oldun mu? Dünyada yolcu, ahiret yolcusu. Ey yolcu, yolcu, ahiret yolcusu, azık torbanı doldurdun mu? Bir olan Rabbini tevhid edip kul oldun mu? Dünyada yolcusun, ahiret yolcusu. Rabbinin kerim kitabı Kur'an'ı okudun mu? Okudun ayetle amel oldun mu? Bir olan Rabbine kul oldun mu? Dünyada yolcu, ahiret yolcusu. Ey yolcu, yolcu, ahiret yolcusu, azık torbanı doldurdun mu? Bir olan Rabbine kul oldun mu? Dünyada yolcu, ey yolcu.
Şeytan ve tağutları red ettin mi? Yüce Rabbini tevhid ettin mi? Şirk, küfür, bidatı terk ettin mi? Ey yolcu yolcu, ey yolcu, ey yolcu yolcu, ahiret yolcusu, gelecek sana da kabir ahiret sorgusu. Azık torbanı doldurdun mu? Dünyada yolcusun, unutma ey yolcu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşler. Yine ahiret yolcusu diye bir ilahi yapalım dedik. Kardeşimiz e, böyle istemiş. Aslında daha önce yapmıştık ama demek ki görmedi. Yine tekrar içimizden gönlümüzden geldiği gibi yapalım dedik. E, kardeşler, ben ilahilerimi daha önceden tasarlamıyorum. Başkalarının sözünde çalmıyorum. İçimden, gönlümden nasıl geldi öyle söylüyorum. Ha, kelimeler uymayabilir, kelime hatası da olabilir farkında olmadan. Böyle bir şey varsa Allah Azze ve Celle affetsin. Siz de uyarın hayırlısıyla. Ben içimden gönlümden geldiği gibi de yapıyorum. Kimsenin sözünü çalmıyorum kardeşler. Böyle. Bugün ey yolcu yolcu diye bir ilahi yapalım dedik hayırlısıyla kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ben bir ağacın gölgesinde dinlendim misali yolcu olarak insanların, bütün dünyaya gelen insanların ağacın dibinde bir dinlendim misali. Yani bir yolcuyum, bir ağacın dibinde dinlendim misali olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem görüyor. Herkes yolcudur. Önemli olan bu yolculukta kardeşler azık torbamızı doldurmak çok önemlidir. Çünkü dünya mezaratul ahire, yani dünya ahiretin tarlası kardeşler. Bu tarlayı e, güzelce ekeceğiz ki e, biçeceğiz, azık torbamızı dolduracağız. E, bu azık torbamız dolu olduğu zaman Allah Azze ve Celle e, bizi mutlaka kardeşler rahmet edecektir, cennetine koyacaktır. Çünkü Allah Azze ve Celle şirk koşmayın diyor, hayatımızda şirk olmayacak. Beni tevhid edin diyor, onu tevhid edeceğiz. Namazı dosdoğru kılın diyor, namazı dosdoğru kılacağız. Zekat, oruç vesaire bunları da yapacağız kardeşler ayrısı imkanlarımız dahilinde. Ve aynı şekilde en büyük en büyük tağut olan şeytanı ve tüm tapılan başka tağutları da, hepsinde şeytanları da, insan kılığına girmiş şeytanları, şeytanlaşmış insanları, bunları hepsini reddedeceğiz. Kardeşler, Rabbimizi duada, ibadette, amelde birleyeceğiz. Onu tevhid edeceğiz. Ona şirk koşmayacağız. Namazı dosdoğru kıldık mı, güzel salih ameller işledik mi, zekatımızı, sadakamızı, infaklarımızı yaptık mı, Rabbimizin razı olduğu kul olduk mu, Allah Azze ve Celle bu yolculuğun sonunda azık torbası dolar. Bu yolculuğun sonu kardeşler cennetten başka bir şey olmaz. Çünkü Allah Azze ve Celle vaadinden dönmez. Allah Azze ve Celle bunları vaat ediyor. Bunları bunları yaptıktan sonra kardeşler. Onun için herkes yolcudur.
Bu yolculuk mutlaka bir gün bitecek. Hepimizin yolculuğu bitecek. Önemli olan bu yolculukta azık torbamızı doldurmak çok önemli kardeşler. Onun için biz de böyle ey yolcu yolcu azık torbanı doldurdun mu diye içimizden gönlümüzden geldiği gibi bir ilahi yaptık kardeşler. Allah Azze ve Celle hepimiz şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri eylesin. Bizleri Kur'an, sünnet, tevhid üzere yaşamayı, Kur'an, sünnet, tevhid üzere gerçek alem intikal etmeyi Rabbim Azze ve Celle nasip etsin. Bazı kardeşler soruyor hocam aynı yerlerden, ya şimdi benim sırtımda yük oluyor. Sırtımda aynı yerden geçerken. Burası yön aşağı doğru. Yön aşağı olduğu için ben de ilahi böyle yapayım. Ya sırtımda yük olduğu için yokuş yerlerden şu çamların yukarıdan ta yukarıdan geldim. Çamlar içinden gelirken tabii yokuşlarda yardıra yardıra geliyorum. Paldır küldür. Onları ilahi yapmak güzel olmuyor. Şimdi benim sırtımda yük var yani. Bakın şu sırtımda bir, bir tarafımda yük var. Şöyle bak sopa var. Şimdi yere koyacağım, göstereceğim. Benim sırtım dolu. Yani şu torba nereden baksan yirmi kilo şu anda. Kardeşler bakın. Dolu bunun içi. Torbanın içi dolu. İşte bitkiler var, ekmekler var, köpeklerin ekmekleri var. Şu ilerideki çobanlar ekmekleri var. Dağda bayırda duran insan ekmekleri var. Kiminin sigarası var, makarnası, bulguru, çayı, şekeri vesaire. Yüküm ağır yani. Biz bir tarafımda yük, bir elimde telefonu tutuyorum. Yön aşağı giderken kolay oluyor biraz. Yani nefes nefese kalmıyorum ama yön yukarı çıktığım zaman, yokuş yukarı çıktığım zaman o zaman nefes nefese kalıyorum. Nefes nefese kaldığım için orada sohbet güzel olmuyor. İlahi de güzel olmuyor. Ses gidiyor. Böyle bile yani yön aşağı geldim. Böyle bile yön aşağı gelmeme rağmen kardeşler yine de sesim tıkanıyor. Yani sırtımdaki yük ağır. Ondan. E vakit de yok. Ha şimdi birisi der ki ya hocam sırtındaki yükü koy öyle onlarda yap der. Yani ona vaktim yok benim kardeşler. Yani vaktim zamanla yarışıyorum. Onun için sırtımda yük oluyor böyle. Gelirken de yük oluyor, giderken de yük oluyor. Ha gelirken bunlar geliyor. Giderken de şimdi bitkiler bitkiler toplanıyor. O oluyor, bu oluyor. Hiçbir şey götürmeden çantayı odunla dolduruyor hesabı. Yani boş gitmiyor. Sırtımızda devamlı yük oluyor. Onun için kardeşler bu işler böyle. Allah Azze ve Celle yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.